İktisadi yapının tartışılması, siyasal sistemler üzerine fikir toplantıları ve çalışmalar bizler için yine emek verilmesi gereken birincil alanlar arasında yer almıştır. Önderimiz Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda aklı ve bilimi kullanarak ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesinin en üstüne çıkarmak için Atatürk'ün ilke ve devrimlerine bağlı, üreten, sorgulayan genç arkadaşlarımızla beraber Yalova Üniversitesi Atatürkçü Fikir Kulübü olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Sayın Tansel Çölaşan 1964 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. İlk görevine 1967 yılında Danıştay Yardımcısı olarak başladı. 1981 yılında Danıştay Kanun Sözcülüğü'ne atandı. Bundan 3 ay sonra Danıştay Savcısı oldu. 1996 yılında Danıştay üyeliği, 2001 yılında Danıştay Başkan Vekili ve son olarak 2006 yılında Danıştay Başsavcılığı görevini üstlendi. 2010 yılından beri de ADD Genel Başkanlığı görevini sürdürüyor. Şimdi ben kulüp danışman hocamız Recep Özdemir'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Kendisini
Değerli misafirlerimiz, sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Biz Atatürkçü Fikir Kulübü olarak tabii üniversitemiz gençliğini, öğrencilerinin daha bilgilendirmek, daha aydınlık, daha ileriye düşüncelere sahip olmak için bu denli faaliyetlerimizi sürdürmek istiyoruz ve bu faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii üniversite deyince bir evrensellik kelimesi vardır. Evrensel olan yerde de bir özgürlük vardır, bir gelişmişlik vardır, bir çağdaşlık vardır, modernlik vardır. Biz de Yalova Üniversitesi olarak kuruluşumuz çok kısa bir zaman olmasına rağmen çok yol kat ettiğimizi görüyoruz ve Atatürk Fikir Kulübü olarak da bu faaliyetlerimizi rahatlıkla, hür bir şekilde uyguluyoruz. Şimdi ben tabii konuşmacı olarak Tansel Hanım burada olunca fazla konuşmak, hele ki bazı fikirler ortaya atmak çok yanlış olacaktır. Ama insan tabii öğrencilerimle konuşurken hep bu
Niçin var? Niye devlet hakikaten 89 yılda 4 kere anayasa yaptı? Ve şimdi yapılan anayasanın amacı ne? Bunları filan anlatmak istiyorum. Bu arada da siz gerçekten bana sorularınızı hemen notlarla, hatta şimdi dağıtılsın kağıtlar, bir ara da verebiliriz. O arada da olabilir ya da ben konuşur bitiririm. Sorularınızı, istediğiniz soruları istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Öğrencilik yapmayın. Zamanlama olarak bana bir zamanlamadan bahsetmediler ama ne kadar zamanımız var ben onu öğreneyim. Şu anda benim saatim 4'e 20 var. Ne kadar bir saatim var mı benim? Ha, neler var? Kısa örnek. Cumhuriyetimiz bizim 89 yıl önce milli mücadele dediğimiz emperyalizme karşı, ki emperyalizmin kötü bir laf değil, büyük devletlerin paylaşım savaşlarında topraklara gözünü dikerek, buraları parçalayarak, burada kendilerine tebaa olacak ülkeler, açık pazarlar elde etmek için yaptıkları mücadeleye karşı mücadele edip, onları vatandan kovup, burada sınırları belli bir vatan toprağı üzerinde birlikte geleceğe dönük işbirliği içinde, birlikte bir millet Kavramı içinde birleşen unsurların ortaya çıkarttıkları devlet. Ki Cumhuriyetimiz böyle kuruldu. Bir savaş sonrasında Anadolu'yu kurtararak yıkılmış Osmanlı'dan kalan topraklar içinde öz yurt Anadolu'yu ile kuruldu, savaşla kuruldu. Bu vatan bizim diye kuruldu ve bir anayasa yapıldı. Hatta o kadar önemlidir ki savaşırken aslında hiçbir ülke anayasa filan yapmaz. Savaşırken savaş usulleri vardır. Ama bizim Cumhuriyetimiz kurulurken, kurulmadan önceki süreçte bile anayasa yapmıştır. Bakın bunu 1921 anayasa, 23 Nisan 1920 diye tarihi biliriz ya, Ulusal Egemenlik Bayramı diye. İşte o aslında bizim milli mücadele sırasında daha Cumhuriyet ilan edilmeden önce bile hukuki temelde, çünkü kafada demokrasi var, halk var, halk egemenliği var ve halkın iktidarını kurmak fikri var. O nedenle bir anayasa yapıyor. 23 Nisan 1920'de açılan mecliste ilk yapılan iş anayasa ve seçim yapılıyor. Tüm Türkiye'den, düşünün, milli mücadele sürerken dönemini anlatıyorum. 23'te Cumhuriyet ilan ediliyor ama 21'de 19'da başlayan milli mücadeleden sonra 21'de bir meclis açılıyor. Tüm Türkiye'de seçim yapılıyor. O seçimde oluşan milletvekilleri meclisi oluşturuyor ve meclis hükümeti dediğiniz tüm yetkileri elinde toplamış olan meclis hükümeti, oranın üstünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı sıfatıyla ve başkumandan sıfatıyla Gazi Mustafa Kemal'in olduğu bir yapılanmayla savaşı götürüyor.